Biz kimiz? İşte başlıyoruz.
Gerçekten trajik bir maç oldu diyebiliriz. Kayserispor gol bulmak için yüklendi. İki uzun pas, iki önemli fırsat ve iki gol. İlhan Parlak gözyaşlarını tutamıyor. Gerçekten o kadar duygusal bir an ki eski takımına karşı hem de yetiştiği camiaya kendini parlattığı, yıllarca emek verdiği o formaya karşı bugün belki de eski takımının umutlarını tamamıyla olmasa da çok büyük bir ölçüde bitiren gollerden birini attı diyebiliriz.
Bizler bu arma için stadın içinde ve dışında savaşanlarız. Her bir adımda, her bir kavgada,
Aynı şey, aynı duygular Furkan için de geçerli. İşte profesyonellik bu, futbolculuk bu.
hayatlarında tek gerçektir Kayserispor. Bizim sevdamız büyütülmüş İstanbul takımlarına değil.
Tek gerçek Kayserispor hayatımızda.
Bizim sevdamız arma için özgürlüklerinden vazgeçenlerin sevdası.
Sevdamızı kalbimize kazıdık.
İstanbul takımlarının destekçisi olmadan sadece şehrimizin takımını destekledik ve destekleyeceğiz.
on bir yaşında. altı yaşında deplasmana gittim, ilk kez tanıştım.
Kayserispor için özgürlüğümüzden vazgeçtik. Daha ne yapabiliriz ki? Uzun uzun tek tek anlatmaya kalkarsak kameranın şarjı yetmez zaten.
Alınlarından ter, avuçlarından kan akanların sevdası. Hiçbir engel geçemez bu karşılıksız sevdanın önüne.
Deplasmanlara gittik. Cebimizdeki telefonları satarak.
Deplasmanlarda, uzak diyarlarda, yağan yağmur, karlar altında koştuk geldik sana. Sığmadık statlara, yandık, tutuştuk sevdanla. Adını işledik bir ressam gibi dört bir yana. Sayende gezdik tüm Anadolu'yu karış karış, Evliya Çelebi misali.
Gibi parayla yapmıyoruz bu işi. Gönülden yapıyoruz.
Haykırarak adını uzak diyarlarda. İşte izlediniz bizim hikayemizi. Bunlar size gösterebildiğimiz çok kısa hikayeler. Emin olun bunlar sadece sizin gördükleriniz. Bir de kameraya yansımayanlar. Vefa, cefa, bir koltukta iki kişi deplasman otobüsleri var.
Haydi Kayserispor'um, yeniden ayaklanma vakti. Ardındaki bu cefakar, vefakar gücü hisset. İşte biz kenetlendik yeniden omuz omuza. Yaşat bize yeniden mutluluğun resmini. Bizler size her zaman inandık, yine inanıyoruz. Kalbinin üzerinde taşıdığın armada bu hafta bizi hisset. Çünkü biz orada yanı başında olacağız. İnanın çocuklar.
Gündüzüm seninle, seninle, beyhude geçti bu ömrüm derdin, derdin, derdinle. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Sevgilim saçların zannetmez olmaz. Dünyada sevenler benim gibi bahtiyar, bahtiyar, bahtiyar olmaz. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri Rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.